Arabanın hali böyle. Kapının önünde yatıyor. Burası da garajın son hali arkadaşlar. Duvarlar e, sıvandı. Yere, yere şap atıldı arkadaşlar. Bunun üzerine fayans yapılacak. E, fayans yapıldıktan sonra e, ben arabayı içeri almayı planlıyorum. Buranın daha işi çok fazla işi var. Ama e, burası da tuvalet kısmı olacak arkadaşlar. Şurada bir tuvaletim var. Yeni aldım onu da. E, daha sonrasında burayı adam edeceğiz. Yerlere fayans atıldıktan sonra duvarların dekorasyonu var. Dekorasyona da güzel bir şekilde dekorasyon planlıyorum. Garajın hali bu şekilde arkadaşlar. Duvarlar sıvandı.
Quítamelo caliente. Si te gusta cómo lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna you sweat, make you sweat.
Evet arkadaşlar, şimdi yine Honda Civic'imizdeyiz. Ee, Honda Civic'imize güzel bir body kit, e, ses sistemi falan yapacağız. Ses sistemi orijinal, yani kapılarda olan hoparlörler var. Ee, güzel bir ses sistemi, bir body kit, jant, egzoz falan bunları yapacağız. Güzel bir şeyler olacak. Şu an yoldayız. Benim şarkıyı çalıyoruz. Haydi hep beraber. <laughs> Bu arada teybi de takmıştık. Teybimiz de aktif, faal, her şeyi çalışıyor.
Yani direksiyondan direksiyondan her şeyimiz aktif durumda. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi ikinci sanayiye arkadaşın yanına doğru gidiyoruz. Body kit'ten önce spoiler'i bir güzelce zımparalıyoruz. Takmayı planlıyoruz. Bir iki eksikleri var. Şuraları falan yapıştırılması lazım. Bu bendeydi zaten. Ee, bunu tam da denk geldi. Honda Civic'e yapıştıracağız. Benim Astra'ya aldıydım bunu ama nasip Honda Civic'eymiş.
Bir tane de Renault'a.
Zımparalayıp zımparalayıp güzelce boyayacağız. Ne kanka?
Bir tane de yakında Renault'a.
Aynen. Ucuz yolla olduğum, aldığımız spoiler'i yüz otuz bire uygulamaya karar verdik. Aslında Honda Civic'in spoileriydi bu ama biz de yüz otuz bire takalım diyoruz. Güzel oldu mu? Güzel durdu ya. Şöyle duralım bakalım. Bak görüntüye bak bebeğim. Güzel oldu abi ya.
Fena ya.
<laughs> Bu arada Honda Civic'imiz de bitti arkadaşlar. Plakayı bilerek kapattık. Ee, o eski görüntüden bir eser kalmadı. Şaseyi tamamen düzelttik. Şöyle donanalım. Ya bu spoiler'i de bu arada bu spoiler'i de e, Honda'ya takacağız arkadaşlar. Spoiler de olacak. Nasip olursa ne gündü acı? Salı günü müydü? Salı günü e, bu, buna bir body kit yapılacak. Sözde randevuyu aldık bakalım. E, randevuyu aldıktan sonra Honda'mıza güzel bir body kit, ekstradan bir spoiler de olacak. Şey olacak mı? Çakar modül olacak mı kanka? Yapacağız mı?
Zaman gösterecek bakalım.
Çakar modül de bakalım duruma göre bakacağız. Arabamız her şeyi tamam. Bu arabayı güzel bir şey yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Değil mi? Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Oto Destekcim kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir Honda Civic'imiz var arkadaşlar. Ee, E kırk altı da geldi. <laughs> Honda Civic almıştık. Ömer'le birlikte aldık arkadaşlar. Ee, çok uygun yollu denk geldiği için hemen kaçırmamak için arabayı aldık. Galeriden aldık. Ya böyle bir şey mümkün değil. Normalde kırk beş elli arası olan bir arabayı otuz bin liraya denk getirdik. Kaçırmamak için Ömer'le birlikte ortak on beş on beş çektik. Arabayı aldık. A-, Arabayı bir önceki videoda biliyorsunuz toplamaya çalışıyorduk. Şimdi şasisi tamamen bitti. Şaseyi falan topladık. Ee, güzel bir body kit, body kit yapacağız. Ee, oraları falan göstereceğim. Ee, biraz da Ömer'e bırakayım.
Evet, e, salı gününden randevumuzu aldık. Body kitimizi yaptıracağız. Şu an parçaları aldık, boyanıyor. E, bazı arkadaşlar demiş araba taklalı falan. Arabanın bir tane kazası var, başka kazası yok. Değişen bir tane parçası var. Orada biz kendimiz kapıyı değiştirdik.
Sağ kapı değişti değil mi kanka?
Evet, sağ ön kapımız değişti. Geri kalan parçaların hepsi orijinaldir.
Bunu bilelim yani. Çünkü
Plakayı, plakayı falan göstermek istemedik.
yani
Ee, gerek yok. Biz zaten arabaya biniciyiz.
bir tane
Hani binici olduğumuz için satmayacağız. Ee, bineceğiz kendimiz. Kendimiz de güzel bir modifiyesini yapacağız. Ömer'le birlikte. Aynen. Ya arabada sadece zaten şimdi arabayı titize getirdik arkadaşlar. Titizde arabayı yıkatacağız. Sıra var. Ee, dışarıda burası da bayağı yoğun oluyor. Dışarıda bakın arabamız yatıyor. Ee, şimdi arabayı güzelce detaylı bir şekilde yıkatacağız. Çıktı. Yıkandıktan sonra da dediğimiz gibi salı gününe randevu aldık. Ee, body kitleri yapılacak. Egzoz falan yapacağız. Ee, spoiler'i falan takmaya çalışacağız. E, ses sistemi şuydu buydu. Güzel bir jant falan takacağız. Arabayı gayet bir on numara şekilde çıkarmayı planlıyoruz. Yani kullanacağız bu arabayı. Ee, bizim proje arabalarımızdan bir tanesi daha bu arkadaşlar. E, şu an gördüğünüz gibi tamamen sade her şeyi. Birazdan da yıkamaya gireceğiz zaten. Kanki söylemek istediğin başka bir şey var mı?
şu an yok.
Tamam.
İzlemeye kalın, devam edin.
<laughs> Devam edin arkadaşlar. Ben Özkan'ı çekmeyi seviyorum ya.
Sıcakta bir şey olur mu?
<laughs> Ha, sıcak. Biraz sıkıntı yapabilir.
Bir şey olmaz ya. Ne sıkıntı yapar. Hiç yapmadı bugüne kadar ya.
Su atar geçeriz.
Bu zamana kadar yapmadı ya, yaparsa?
Yaparsa bunda yapsın.
<laughs>
Başkasını yapmasın, bunlar yapsın.
Yıkıcı, yıkatalım mı motoru?
Dışla motor mu olsun?
Ha, içi temiz
Hayırlı.
Tamam, motoru da yıkatalım.
zaten.
Tamam.
Hadi hayırlı.
Motor aslında o kadar kirli de değilmiş ha.
Beyin nerede bunun?
Beyin mi?
Benim burada.
Kanki orada.
Onu kapatalım mı?
Bak burada kapalı.
Kapalı mı?
Hı.
Ha tamam, kapat onu.
Ha, direkt kapalı kutu zaten. Honda'larda direkt kapatmışlar ya.
Oraya fazla su. Japonlar kırık.
Pompala kanka, güzel pompala.
Sikeyim mi? Elini yakıyor adamın dibinde.
<laughs> Bakalım güzelce bir yıkansın motor.
Hayırlısı inşallah güzel olacak. Sorumluluk almıyorum bak, söylüyorum ha.
He?
Sorumluluk benim değil.
Yok, sorumluluk sende kanka. Bak zaten golften sonraya bıraktın bizi.
Geçti abi.
Olmaz yani.
Çok iyi.
<laughs> Şey golf diyorum ya, şeyden, Leon'dan.
Bayağı toz gelmiş ya.
Toz var ya, yağ yok. Şey değil.
Hiçbir şey yok ya.
Temiz yani motor. Eyvallah.
Konuşa bile gerek yok.
Aynen zaten aktı.
Bir de köpük sıkayım.
Sık kanki.
Buraya hiç sıkmıyorum. O
Gerek yok ya, boş ver. Camları falan.
sarkar bu.
Ha.
Kalkaya gibi zaten baksana.
Aha,
Böyle kalsın.
Tam böyle dolaşalım biz. <laughs>
Muameleden önce bir şey yapalım.
Özkan'ın içi şeye vermez, el vermez ya.
Neye vermez?
Böyle dolaşmam, böyle dolaşmamıza. <laughs> Kanki arabanın motorunu yıkıyoruz ya.
Çalışacak mı çalışmayacak mı onu deneyeceğiz.
Ha?
Çalışıp çalışmayacağını deneyeceğiz.
Bakalım beyni yanacak mı yanmayacak mı? Benim, benimki gibi olacak mı bakalım?
Yanarsa seninki gibi olur mu ya? Sen motorun içine su doldurdun.
<laughs> Opel mi Honda mı? Bakalım göreceğiz şimdi. Tamamdır. Operasyon tamam. Oo, bebeğim gibi parladı yalnız ha.
Ee,
Efsane oldu. Şimdi bir de hava tutar. Hava tutunca da güzel olur. Ateşleyeceğim mi kanki? Ateşle bakalım.
bakalım.
Bir sesini duyalım.
Saat saat yarım saat aldı vallahi.
Saat. Vallahi daha marş dönmeden aldı ha. <laughs> Tamam kanki.
Bir tur bile atmadı bu. Tamam basma.
Basma basma tamam.
Kapat şimdi şöyle bir suyunu da alalım. On numara. Parlatıcı sürmüyor.
Sürme ya, sürme, gerek yok.
Daha çok toz topluyor.
Parladı zaten. Roket gibi.
Canavar baksana. Japonlar bu kadar temiz çıkartamıyor ama.
He?
Japonya'dan böyle temiz gelmiyor.
Ya sıfırı sıfırı böyle değildi ya bu arabanın.
Uğur'u çek, beni niye çekiyor?
Kanki seni çekmeden olmaz ya.
Tamam mı?
Tamam.
On numara. Beğendin mi? Eline sağlık.
Bebeğim.
Bu arada arabamızın bakın iç döşemelerini gösterelim arkadaşlar. Şimdi iç dış güzelce yıkanıyor. Bakın her tarafı tertemiz. Hiçbir sıkıntısı yok iç döşemelerde falan. Sadece şu biraz pis. Onu birazdan alacağız zaten. Bakın arka tarafı göstereyim. Arka tarafta da aynı şekilde ne sigara külü var ne de başka bir şey var. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Yatır kanki. Buraları falan gösterelim. Bakın döşemelerimiz falan bayağı bir orijinal, güzel. Biz bu arabayı daha da güzel hale getireceğiz. Bayağı uygun, kelepir yollu aldık biz bu arabayı.
Araba nerede yıkanıyor? Onu da söyle kardeşim.
Araba nerede yıkanıyor kanki?
Nerede, nerede yıkanıyor araba?
Nerede yıkanıyor? <laughs>
Yıkamada yıkanıyor. Nerede yıkanıyor lan?
Sizde yıkanıyor.
Allah Allah. <laughs> Bakın e, her tarafı gayet dışı
Arada kaydırıyor.
dışı da düzgün, içi de düzgün. Biz bu arabaya bineceğiz arkadaşlar. Güzelce toplayacağız bunu. İçeride çok fazla bir işimiz yok. Belki e, şu kafalıklara e, ekran yapabiliriz. Kafalık arkalarına ses sistemiyle birlikte. E, o tarz düşüncelerimiz var. Devamlı videoları gelecek.
Evet arkadaşlar, arabanın kaporta işi tamamen bitti. Bundan sonra bir body kit, yani ön tampon eki, arka tampon eki, yanlardaki yan tarafların eki, e, spoiler takılacak. Salı gününe randevu aldık. İkinci sanayiye gideceğiz onun için. E, onları yaptıktan sonra bir ses sistemini yapacağız. Ses sistemi zaten çok basit bir şey. Yani bir yarım saat, bir saatimizi alır. Onu kendimiz yapacağız. Arabaya ses sistemini. Kafalıklara belki monitör yapabiliriz. E, onun da düşüncesi var. Arabayı güzelce toplayıp daha sonrasında da en sonunda bir jant yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Spor yay falan takacağız arabaya. Hava filtresi falan değiştirmeyi planlıyoruz. Bayağı bu arabayı e, güzel bir hale getireceğiz arkadaşlar. Tabii bunlar zamanla olacak işler. Hemen zart diye giremiyoruz. Zaten bu videoyu pazar günü çekiyoruz. Pazar günü çektiğimiz için e, yarın pazartesi, salı günü bu arabanın body kit'i yapılacak. Yani zamanla oluyor. Adam zaten salı gününe anca randevu verdi tampon ekleri için. Boyanacak, işte kalıptan dökülecek, mökülecek mevzusu falan. Bu şekilde videoları devam ettireceğiz arkadaşlar. E, bugünlük bitirelim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bu arabayla tekrardan devam edeceğiz. Benim araba dışarıda yatıyor. <laughs> Garaj bittikten sonra hepsini toplayacağız arkadaşlar. Renault'u, Opel'i, Honda'yı hepsini toplayacağız arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Yeni projeler de gelecek.